Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Fox TV'nin sevilen fenomen dizisine çevrilen Sen Çal Kapımı dizisinin 12. bölüm setinden yepyeni görüntüler getirdim. Başrollerini Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen oldukça reytingli bir dizi. Ve tabii ki herkes çekimlerin nasıl gerçekleştiğini, kamera arkası görüntüleri merak ediyor. Biz de sizler için oyuncularımızın setten olan görüntülerini bir araya topladık ve kanalımızda yayınlıyoruz. Sen Çal Kapımı dizisinin 12. bölümünde oldukça yenilikler yaşanacak ve 12. bölümde düğünümüz var. Selim ve Ferit evleniyor. Dizinin kadrosuna bundan sonra yeni oyuncuların da dahil olacağı belirtildi. Biraz sonra sizler için kanalımızda hangi oyuncuların diziye dahil olacağını açıklayacağız. Bunun için kanalımızı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.